Şunu çok samimi olarak söylüyorum değerli kardeşlerim, bunu bilin. Reisi Cumhurumuzun Allah şahittir içi sadece millete yanıyor ve İslam davasına yanıyor. Sadece Türkiye'ye de yanmıyor. bir milyar yedi yüz milyon Müslümanın varlığı şu anda Türkiye'nin varlığıyla eşdeğer durumda. Biz onların abisi ve hamisi durumundayız. Onların hepsine el uzatıyoruz. Bu yetmiyor. Afrika'da Müslüman olmayan mazlum ülkeler var. Bunların tümüne biz el uzatıyoruz. Suyu yoksa kuyularla su çıkarmak. Eğer hastanesi yoksa hastane yapmak veya doktor göndermek suretiyle sağlıklarını en azından kontrol altında tutmak için her şeyi yapıyoruz. Bunlar birilerini rahatsız etmeye başladı. Ve bu rahatsızlığı biz bu referandumda net bir şekilde gördük. Ben üç gün burada, başkanlarım iyi biliyorlar, köşe kapmaca oynadık. Sebebi şu, ben gelmişim buradaki kardeşlerimle kucaklaşıp dertleşmek istiyorum. Bizim ülkemizle alakalı bir olay, senin ülkenle alakalı değil. Ama şunu anlarım, sen dersin ki benim ülkemde hiçbir parti, hiçbir başka ülkenin siyasetçisi gelip konuşamaz. Bunu anlarım. Ama birilerine serbest bıraktığın, birilerine müsaade ettiğin, birilerine devletin organlarıyla götürüp getirdiğin müsaadeyi sadece AK Parti'ye yasaklamak, bu ne insanlığa, ne vicdana, ne de komşuluk ilişkilerine sığar. Onun için değerli kardeşlerim, Avrupa gerçekten insan hakları olarak sınıfta kaldı. Bunu söylemekte de bir beis yok. Biz şu anda Suriye'den gelmiş üç milyonun üzerindeki Suriyeli kardeşimizi barındırıyoruz. Değerli kardeşlerim, hem empati yapmak suretiyle biz hayatımıza devam edeceğiz. Oradaki kadını, çocuğu, ihtiyarı, hastası gelmiş kapıda beklemiş, siz onları alamamazlık edemezsiniz. Fakat Avrupa'nın bunları nasıl kabul ettiğini de çok net bir şekilde gördük. Bir gazetecinin çelme takarak onlara nasıl muamele ettiğini bütün dünya ibretle izledi. Şu anda biz eğer içimizdeki göçmenlere desek ki kardeşim siz buyurun nereye gitmek istiyorsanız gidin, Avrupa tabiri caizse kendisini çok feci bir şekilde ne hale geleceğini de doğrusu düşünür.